Yüksekova Gençlik Spor bünyesinde e, halı sahada, büyük sahada e, antrenörlüğü, futbol antrenörlüğü yapıyorum. E, e, altı yaş, yedi yaş, sekiz yaş ve on altı yaş grupları ile antrenmanlara çıkıyoruz. E, iyi olan gençleri e, bazen e, ilçe dışına veya il dışına gönderiyoruz, e, seçmelere getiriyoruz. E, çoğu gençlerimiz başarılı oluyor. Bazıları kalıyor işte İzmir, Bursa gibi yerlere gönderiyoruz. E, amacımız Yüksekova'daki bütün gençleri sportif faaliyetlere e, katılmasını sağlamak ve e, Yüksekova'ya en güzel yerlere getirmek spor açısından. E, bin beş yüze yakın öğrencim var e, her yaş grubundan. iki bin ondan beri bu işi yapıyorum. Son gönderdiğim öğrenci İzmir'e gönderdim. Basın Medya, e, Göztepe ve Altınordu var. altı yaş gruplarımız var. Bir turnuvamız var beş çarpı beş. Büyük ihtimalle bugünlerde Mayıs ayında on dokuz Mayıs'a yakın bir turnuva yapacağız. İşte altı yaş, iki bin dokuz yaş gruplarıyla iki bin on bir yaş grupları. Ondan aldığımız güzel bir takımla Hakkari, Hakkari'den de Türkiye finallerine gideceğiz.
Futbol çok güzel bir oyuncu. Hocalarımız bizi buradan alıp İzmir'e gönderip oradan da büyük bir futbolcu olmak bizim de bir gururumuz.
Göztepe'ye gittiğimde çok sevindim çünkü hocalarımızla hocalarımız bize burada antrenman yaptırıp bizi başka şeylere gönderip orada seçim, seçmeler yapıyoruz. Ve çok mutlu bir histi orada Göztepe'ye gitmek. Ve artık hep böyle tüm çocuklar için antrenman yapıp hocalarımız onları başka seçmeler için başka yerlere göndermeleri çok iyi oluyor.